Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tavuklarda yalancı veba sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alttan kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Yurdumuzda ve dünyada çok yaygın bir tavuk hastalığıdır. Yetiştiriciler Newcastle olarak bilirler. Virüslerin sebep olduğu bu hastalık bulaştığı kümeslerdeki tavukların yüzde doksanını öldürebilir. En önemli korunma yolu aşıdır. Aşı sayesinde kümesteki hayvanlar hastalığa karşı dayanıklılık kazanır. Hastalığa sebep olan virüs tavuğun vücuduna girse bile hastalık yapar. Yalancı vebanın en sevdiği şey pisliktir. Temizliğe dikkat edilmeyen bakımsız kümeslerde çok çabuk ortaya çıkar. Kümeste birdenbire ölümler başlar. Hayvanların boyun, kanat ve bacaklarında felçler görülür. Hayvanlar bitkindir. Hırıltılı nefes alırlar ve yem yiyemezler. Hastalığın kümese girmemesi için dışarıdan alınan malzemelere dikkat etmek, temizliğinden ve mikrop taşımadığından emin olmak gerekir. Kümese herkesin girmesine izin verilmemeli, sürüye dışarıdan hayvan sokulmamalıdır. Bugün sizlere tavuklarda yalancı veba hakkında bilgi verdik. Umarım videomuzu ve bilgilendirmemizi beğenmişsinizdir. Başka bilgilendirme videolarında görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.